Merhaba talihsiz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 6 süngü abi 1 bıçak.
Bomba bölgelerini koru.
6 süngü 1 bıçak. Şu an Fatih Latif kılıcımla adamların kafasını kırmaya çalışacağım. Latif, Ustura ikisiyle birden. Abi bu görünmüyor ki. <laughs> Önüm görünmüyor oğlum bu kılıçla. Aa, baksana abi 6 kişiler. Ama çok sıkıntı oluyor biraz. Latif'im de artı 6 ya. Hadi bakayım. Bir tanesini aldım aradan. Bir tane daha gitti abi. Bir tane daha derken arkadan arkalamaya çalıştı. Çok zeki bir olan arkadaşımızlar beni araya aldılar.
Gladio kazandı.
Ama öldüm. Ama aralarından iki getirdim.
Bomba bölgelerini koru.
Abi şimdi taktikli oynamamız lazım. Şeyim olsaydı çok iyi olacaktı. Ustura demişim. Karambit falan olsaydı daha güzel olurdu. Bu arada arkadaşlar klana alımları devam ediyoruz. Klana alımlarımız olacak. Sürekli vs atacak arkadaşları klana alıyorum. DC'de aktif olacaklar. DC'de aktifsiz klan vs attırmıyorum. Onun için DC'de aktif olup klana gelmek isteyen arkadaşlar, her gün zaten yayındayım. Oradan doğru bana ulaşabilir ve bu işi halledebiliriz. Hadi bakayım. Nerede o? Uyanık nerede bu uyanık? Uyanık. Neredesin lan? Oha oha, daha gitmiş bizim bahçeden dolaşmış ya. Gel. Hadi bakayım. En sonuncusunda aldım. Hadi bakayım yat aşağı şimdi.
Bomba bölgelerini koru.
Abi Latif alacağım ama Latif çok büyük olduğu için. Ya he inandık. İşte arkadaşlar dediğim gibi oyunda çok bug oluyor. Oluyor arada böyle şeyler. Hı, ne oldu? Arkamdan geldiniz ha. Ne oldu? Ne oldu şimdi? Siz şimdi nanayı yemediniz mi? Şimdi nanayı yemediniz mi? Sen şimdi nanayı yemedin mi? Sen yemedin mi? Ha? Arkamdan geliyor. Süngü taktı bir tane. Süngü vurdu. Vurdum, aldım aşağı, yatırdım aşağı. İki tane daha var önümde. Bir tane daha vurdum ama ölmedi. Bir tane daha vurdum, ölmedi. Şıkır şıkır sesler çıkıyor ama adam ölmüyor. Abi hala zorluyor şansını ama vuramadım. Abi. Abi git gel <laughs> lan.
Abi bu da gelmedi. Bu da geberdi. Geldi öbürü. Şu an iki kişiler. Evet. Kritik bir durumdayız. Bir tane vurdum ölmedi. Bir tane vurdum. Geldi. Evet, süngüyle baş başayız şu an. Ah, ve aldı. Bu eli de kazandım baba. Adamı böyle kafasını kırarlar.
Bomba bölgelerini koru.
Ha ne oldu? Abi öyleydi böyleydi diyordunuz ha. Yeneceğiz falan diyordunuz. Sesiniz çıkmıyor. Hadi bak. Bu kez bu var ya, istikrarlıyım ha. Bu maç alacağım. Pink var diye <laughs> yalan. SMS, MS'in yok. SMS'in yok demiş. Bak taktik kullanıyorlar. Arkamda var bir tane. Abi sumak attı ya.
Bomba bölgelerini koru.
Sumak attığı için oldu. Yoksa var ya adamın beynini böyle böyle kanını akıtırlar. Akıtırlar. Şu an pingin kaç biliyor musun? 35. Lan tek attı. Nasıl tek atıyor? Abi ben tamam.
Bomba bölgelerini koru.
Tamam, sakin olacağım. Bu oyunu alacağım. Çünkü ben istikrarımı bozunca adamlar beni yenmeye başlıyor. Ama hiç sıkıntı yok. Her türlü halledeceğiz inşallah. Hadi bakalım. 6 vs 6 süngü 1 bıçakla bakalım neler yapabileceğiz. Bakalım neler yapacağız. Bakalım. Bu da ışınlanıyor lan. Bende de ışınlandılar. Lan taramayın. Sıkma oğlum bak. Sıkma kafa. Lan bomba kurma. <laughs> Bomba kuruyor. Bak fake veri. Abi. Abi gel lan. Geber. Hadi. Hadi. Tuzak mı var burada? Yok. Abi gelin buraya. <laughs> Adam bomba. Oğlum hain misin lan sen ha? Ha? Işınlanıyorlar lan. Bende de ışınlanıyorlar. Geber. Lan gel buraya gel. Base'te ne oluyor? Abi ne yapıyorsunuz siz burada? Niye gelmiyorsunuz yukarı, kapışmıyorsunuz? Ha? Ha? Bak ikinci vuruşum ha. İki kere sağ tık vurdum ölmedi. Ya kaçıyor ya. Abi kaçıyor.
Hadi kaç, hadi kaç. Kaç. Kaç hadi hadi. Kaç. Kaçana sıkarım baba. Adamlara bak, map boyu peşinden koşturacak ya.
Bomba bölgelerini koru.
Gelmezseniz vuracağım, tarayacağım. Bomba falan vurmak yok. Yenilmeye başlayınca adamlar kaçıyor ya. Yiyorsa gelin abi, alın şeylerinizi. Ya bomba kurdum bak o bombayı. O bombayı. O bombayı. Ay o bombayı. O bombayı kurdum bak. O bombayı kurdum bak. Taktik mi yapıyorsunuz lan? O merminin bir tanesi bana gelirse var ya, hayatın kayar. Abi vurdum, gördünüz mü? Bak kan çıktı. İzi gördüm. Hadi. Hadi. Oğlum ping'e bak. Oğlum bunlardan mı ping var? Evet. Öldü. <laughs> Ya ateş etme oğlum, ateş etme ateş. Ateş etme ateş. Ateş etmeyin arkadaşlar. Bak yine aldıydım oyunu. Adam ateş etti ya. Bak tararım ha kafanıza. Hepinizi vururum ha. İntikamımızı da aldık. <laughs> Şerefsiz. Lan 6 vs 1 atıyorum burada. Hem de ışınlanırken atıyorum siz. Ay ben de düştüm. Herkes atladı. Evet. Sen de atla. Evet. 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 Mükemmel bir atlayış. Yaşar ama olmadı ki ya. Ama olmadı ki abi. Durun.
Bomba bölgelerini koru.
Çektim abi. Ez mi? Bak ez diyen kişi bak. 0-4 oynuyor. <laughs> Evet, her zaman az çok az kiralan herkes her zaman çok konuşurmuş. Gel. Gel. Kılıcımın tadına bakmak isteyen varsa gelir olayın. Aha. Aha, aha. Abi bu kılıç da çok zor ya. Göremediler. Kaç kaç. <laughs> Ya abi ne kaçtım var ya smoke olarak. Vurdum ölmedi. Vurdum. Ama ben vurdum. Lan. Smoke bitti ya. Bu da gitti. Lan flash atma lan. Ne flash atıyorsun lan? Ha? Ne flash atıyorsun? Gel buraya gel. Hadi. Tarama lan.
Bak pingine başlar senin ha. Şimdi kaldı Red Victory. O da burada. Hadi gel. Latif'le keserim oğlum seni. Hadi. Hadi bakayım. Latif'le de adamların içinden geçtik abi.
Devre. Roller değişiyor.
Latif'le de geçtik ya. Adamlar altı süngü ya. <laughs>
Bombayı kur ve patlat.
Adamlar vuramıyor, vuramıyor. Yağlamak <laughs> lazım. Süngüyü yağlamak lazım diyor. Süngüyü de yağlamazsın be. Hadi gel. Hadi. Geberdi. Bak smoke atıyoruz, <laughs> canım gidiyor çocuk. Hadi gelin süngüyle hadi. Bak Allah'ım belediyelerine bak. Sol tıkla çok iyi oluyor baba. Ay <laughs> çok iyi olmuyormuş. Ben gittim. Abi ya 6-4. Kapışmalı rekabet.
Bombayı kur ve patlat.
Abi rekabet çok iyi sarıyor şu an. Gerçekten rekabetli bir maç oluyor. Son eline Romel vs mi olsun? Hadi. Son ele bir girelim de. Bak 43 canım kaldı çocuk. Smoke atma. Lan ben de bomba atarım ha. 43 canım kaldı. 43 43. Adam hem 6 vs 1 atıyor hem smoke bana atıyorsunuz. Nerede lan bu adam? Hah buradaymış. <laughs> Kaç. Lan bıçak sallama bana. Ya Jack.
Gladio kazandı.
Ne sıkıyorsun oğlum?
Bombayı kur ve patlat.
Ya ne mal adamsınız ya. Alın abi. Direkt kanaldan engelliyorum ya. Alın. Gelirsiniz artık. Bir daha sıkarsanız var ya tarayacağım. Bak yine tarıyor ya. Yine tarıyor. Zagatla niye tarıyorsun? Taradı canıma bak ya. Alamayacağınızı anladınız. Hileye vurun olayını. Bak.
Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Korktum anlık refleks diyor. Sıkma abi. <laughs> Ne korkuyorsun hayatını satayım. Öcü müyüm ben? Abi alacağım oyunu verdiriyorlar bu şekilde. Ben alıyordum ne güzel oyunu. Oy. Oy. Araya yine aldılar.
Gladio kazandı.
Ya.
Bombayı kur ve patlat.
Normal vs mi? Tamam. Gelin. Hadi. Hadi gel. Hadi gelin normal vs'ye. Oğlum siz çok bomba atarsınız çünkü ya. Şimdi bir atayım da iki tane adam ölsün. Bir tane bot hemen öldü. Bir gün aşklar biter. Ay önümdeymiş.
Gladio kazandı.
Görmedim. Güzel bir video oldu arkadaşlar ama sahtekarlık yaparak buralara geldiler. Sahtekarlık yaparak buraya geldiler. Ben normalde yeniyordum. Ellerinize kollarınıza sağlık. Yine de güzel maçtı. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesi için yorumda da böyle istekleriniz, arzularınız varsa belirtin arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Sağ olun, var olun.